Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in taraf atlayasıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Taraf. Haftaya hızlı başlandı. Gündem haliyle Merkez Bankası'ndaki görev değişimi. Ardından Asya piyasalarından başlatılan dalganın dün sabah yurda giriş yapması, dövizin artması ve akabinde neler oluyor sorularına cevap aranması. Benim de peşine düştüğüm sorular vardı. Ankara'da önemli bir dostumu aradım. Merkez Bankası işini sordum. Uzun uzun anlattı. Oralara girmek istemiyorum ancak son faiz artışının bilgi verilmeden yapıldığını paylaştı. Olabilir mi? Mümkündür. Devam. A B D Başkanı Biden seçim öncesi Türkiye hakkında konuşmuş ve sonra irtibat kopmuştu. Muhalefete desteğini saklamayan Biden, Beyaz Saray'a çıktığından bu yana Ankara ile temas kurmadı. Ancak Joe Biden Türkiye ile ilgili sessizliğini bozdu. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne çekilmesine ilişkin küresel çapta kadına karşı şiddete son vermeyi amaçlayan uluslararası hareket için cesaret kırıcı bir geri adım dedi. Konu İstanbul olunca Avrupa'da geri durmadı. Almanya öne çıktı. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini eleştirdi. Geriye doğru atılmış bir adım ve Avrupa'ya gönderilen yanlış bir mesaj açıklamasını yaptı. C H P'de o çizgideydi. Bugünden itibaren meydanlardaki, alanlardaki kadınların mücadelesine omuz vereceğiz. Hep birlikte mücadelemizi sürdüreceğiz çıkışıyla aynı frekansa geldi. A B D, Almanya, C H P'yi anlıyorum. Konuşabilecekleri bir alan. Normal. Ancak asıl sürpriz benim için Fenerbahçe oldu. Katar ile daha doğrusu Digiturk'ün Katarlı sahipleriyle tansiyonlu günler yaşayan Fenerbahçe'nin burada ön alması ve futbolu dışarıda tutarak rengini belli etmesi ilginçti. İngiltere yakınlığı sır olmayan Katar'ın Fenerbahçe'nin radarına girmesi görmezden gelinecek bir şey değildi ve sarı lacivertli camia çok netti. Geride bıraktığımız hafta sonu İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine dair kararı üzülerek öğrendik. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin kadın erkek eşitliğinin sağlanmasının adına hayata geçirdiği He for She kampanyasının iki yıldır destekleyen kadınlar ve kız çocuklarının toplumda ve sporda özgürce eşit şartlar altında yer alması adına pek çok çalışma yürüten kadınlara yönelik şiddetin insan hakları ihlali olduğunu bilerek en yüksek sesle kadına şiddet suçtur, ortak olma seyirci kalma diyen Fenerbahçe Spor Kulübü olarak sözleşmenin yürürlükten kaldırılmasının toplumsal sonuçlarından endişe duyduğumuzu vurgulamak istiyoruz. Fenerbahçe burada durduğu yeri gösterirken A B D Ankara Büyükelçisi David Satterfield de on dokuz Mart günü bazı gazete ve internet sitesi yazarlarıyla görüştü. Duvar, Diken, T yirmi dört, Cumhuriyet, Fox, N T V, Habertürk, C N N Türk, Hürriyet ve Milliyet oradaydı. Milli Gazete, Aydınlık ve Sözcü davet edilmiyordu. Sanırım burada da saflar belli oluyordu. Daha doğrusu A B D Büyükelçiliği bunu ortaya koyuyordu. Yaklaşık bir yıl önce başka bir isim başka bir frekansı altını çiziyordu.
İngiliz Ticaret Odası Başkanı Christopher William James Gaunt, Türkiye ve İstanbul, Doğu Avrupa ve Orta Asya ağı içerisinde yer alan on dört ülkenin merkezi olacak. Türk şirketleri ile İngiliz şirketlerinin bu on dört ülkeye erişimini sağlamak için çalışacağız dedi. Türkiye kapıyı aralıyor ve Azerbaycan, Beyaz Rusya, Gürcistan, Ermenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Moğolistan, Rusya, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna üzerinden Orta Asya'ya ilerliyordu. üç milyar insanın kapsama alanında olacağı İpek Yolu'na önemli bir rol üstleniyordu. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndan sonra açılan Nahçıvan Koridoru işte bu bağlantıyı kuracak ve hayata geçirecekti. Belki de Türkiye bu rolü omuzlarında taşımaya başladığı için A B D Ankara Büyükelçisi iki ispattan söz ediyordu. S dört yüz zaten iki ülke arasındaki kronik sorun haline gelmiş bir konu. Büyükelçi Satterfield S dört yüz konusundan netti. Türkiye bu sisteme sahip olmamalı. Bunu da ispat etmeli noktasındaydı. Diğer ispat istediği konu ise günceldi. Merkez Bankası'nın gerçekten bağımsız olduğunun sürdürülebilir biçimde ispatlanması gerekiyor. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Sanırım içeride dışarıda taraflar net. Konu Türkiye olunca işler değişiyor. Herkes müdahale olmak istiyor. Öteden beri böyle. Artık bunun iyice anlaşılması gerekmekte. Ülkeye ve bölgeye böyle bakmakta büyük fayda var. Ergün Diler'in Taraf adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.